Fibromiyalji. Bu kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Belki yaygın kas ağrıları, belki de bir türlü geçmek bilmeyen o yorgunluk hissi. Çoğumuz için bu sadece bir tıbbi tanı. Ama ya değilse, ya bedenimizin bizimle konuşmak için bulduğu biraz sert bir yol ise? Gelin bu yaygın ama bir o kadar da yanlış anlaşılan durumun arkasındaki o gizli dile, o derin mesaja birlikte kulak verelim.
İşte, bence bütün konuyu özetleyen cümle bu. Görünmez yaraların bedensel dili. Ne kadar güçlü, değil mi? Yani ruhumuzda taşıdığımız, belki adını bile koyamadığımız, ifade etmeye çekindiğimiz ne varsa bir noktadan sonra bedende kendini göstermeye başlıyor. Bu metaforu aklımızda tutalım çünkü bütün anlatacaklarım aslında bu cümlenin etrafında şekillenecek. Bu yolculukta bize Sevilay'ın hikayesi rehberlik edecek. Düşünün, Sevilay her sabaha sanki hiç uyumamış gibi başlıyor. Omuzlarında sanki birileri taş koymuş gibi bir ağırlık var, kasları sürekli sızlıyor. Doktorların koyduğu bir isim var evet, fibromiyalji. Ama Sevilay içten içe biliyor. Bu sadece kas ağrısı değil. Bu yılların birikimi, içinde sustuğu, yuttuğu her şeyin bedeni aracılığıyla attığı bir çığlık adeta. İşte Sevilay'ın bu hikayesi bizi konunun biraz daha klinik ama bir o kadar da önemli bir kısmına getiriyor. Peki nedir bu herkesin bahsettiği görünmez ağırlık? Tıp dünyası buna nasıl bakıyor? Kendini nasıl gösteriyor?
Tıbbi tanımı bu. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında Sevilay'ın yaşadıklarının ta kendisi. Yani vücudun her yerinde dolaşan, bir gün kolda, bir gün bacakta hissedilen bir ağrı. Uyusanız da dinlenemediğiniz o derin, kemiklerinize işleyen yorgunluk. Ve fibrodiznis dedikleri o şey. Hani bazen kelimeleri bulamazsınız, cümlenin ortasında ne diyeceğinizi unutursunuz ya, işte tam olarak o. Tamam, semptomlar bunlar, bunda herkes hemfikir. Ama asıl soru şu, bütün bunlar neden oluyor?
İşte bu noktada o meşhur buzdağı benzetmesi aklıma geliyor. O ağrılar, o yorgunluk, hepsi aslında buzdağının sadece suyun üzerindeki kısmı. Asıl mesele suyun altında, gözden uzakta yatan o devasa kısmında. Hadi şimdi birlikte o suyun altına dalalım ve bu taşıdığımız yüklerin duygusal kökenlerine bir bakalım. Derler ya, zihin susunca beden konuşur diye, işte bu profil tam da bunun bir özeti. Bir düşünün, herkesin işi bana bakıyor, ben halletmeliyim dediğinizde omuzlarınızın nasıl çöktüğünü hiç fark ettiniz mi? Ya da birine çok kızıp da söyleyemediğinizde çenenizin nasıl kasıldığını? İşte beden bu duygusal yükleri daha fazla taşıyamadığında onları doğrudan fiziksel ağrıya çevirerek alarm vermeye başlıyor. İşte o içimizdeki seslerden ilki ve belki de en yorucusu. Güçlü olmak zorundayım. Hani asla gardınızı indiremezsiniz, hep dimdik durmanız gerekir ya. İşte bu durum bedeni sürekli bir savaş ya da kaç modunda tutuyor. Beden bir türlü gevşeyemiyor, bir türlü dinlenme moduna geçemiyor.
Ve hemen ardından gelen ikincisi, aman ağlamayayım, zayıf derler. Aman öfkemi belli etmeyeyim, ayıp olur. Özellikle öfke, üzüntü gibi zor kabul edilen duyguları bastırdığımızda ne oluyor biliyor musunuz? O enerji yok olmuyor. Vücudun bir köşesine, bir kasın içine, bir eklemin arasına sıkışıp kalıyor. Ve bir gün ben buradayım diye ağrıyla bağırıyor.
Ve işte döngüyü tamamlayan son parça. Annemin ilacı, çocuğun ödevi, eşimin yemeği, ay kendime hiç vakit kalmadı ki. Bu cümle tanıdık geldi mi? Sürekli başkaları için koşuşturup kendi bataryanızı şarj etmeyi unuttuğunuzda sistemin iflas etmesi kaçınılmaz oluyor. Bu yorgunluk ve ağrı bedenin yeter artık deme şekli. Tamam, buraya kadar her şey mantıklı. Ama şimdi sıkı durun. İşte asıl zihin açan soru geliyor. Peki ya o omuzlarınızdaki yüklerin hepsi size ait değilse? Ya bu nesiller öncesinden size miras kalmış bir hikayenin devamıysa? İşte şimdi konunun en derin katmanına iniyoruz.
Bu soru bizi şuraya getiriyor. Eğer gerçek bir iyileşmeden bahsediyorsak sadece semptomları bastırmak yetmez. Çok daha bütüncül bakmalıyız. Atalarımızdan bize ne miras kaldı? Bedenimizdeki o yaşam enerjisi nasıl akıyor? Ve doğanın kendisi bize bu yolda nasıl destek olabilir? İşte bu üçüne de bakmamız şart.
Bakın bu çok ilginç. Aynı ağrıya iki farklı kadim bilgelik nasıl yaklaşıyor? Bir yanda epigenetik bilimi diyor ki, senin bu ağrın belki de büyükannenin yaşadığı bir göçün, bir kaybın yankısı olabilir. Yani travmaların da genler gibi aktarılabileceğini söylüyor. Diğer yanda binlerce yıllık geleneksel Çin tıbbı diyor ki, vücudunda enerji ve kan akışı tıkandı, o yüzden ağrın var. Buna da B sendromu diyorlar. Aslında fark ettiyseniz ikisi de farklı dillerde aynı şeyi söylüyor. Sistemde bir yerde bir tıkanıklık, bir akış bozukluğu var.
Peki bu aktarım nasıl oluyor? İşte bu döngü bunu çok güzel özetliyor. Geçmişte atalarımız zor zamanlar geçiriyor ve hayatta kalmak için duygularını bastırmak zorunda kalıyorlar. Sonra bu sessizce her şeyi sineye çeken, ailenin yükünü taşıyan kadın rolü farkında bile olmadan anneden kıza aktarılıyor. Ve bugün sizin bedeniniz "Yeter, dur artık, beni fark et" diye ağrıyla sinyal veriyor. Ne kadar dokunaklı değil mi?
İyi de bu kadar derin bir döngüyü nasıl kıracağız? İşte burada doğa devreye giriyor. Bakın bu tabloda birkaç örnek var. Amaç ağrıyı bir anlığına susturmak değil, bedenin kendi iyileşme mekanizmasını harekete geçirmek. Mesela grifonya bitkisi ruh halini düzenleyen serotonin hormonuna destek oluyor, uyku kalitesini artırıyor. Omega üç zaten biliyoruz, vücuttaki o gizli yangıyı yani inflamasyonu azaltıyor. Yani her biri sistemin farklı bir parçasını destekliyor.
Doğal destekler harika ama madalyonun bir de diğer yüzü var. O birikmiş duyguları boşaltmak. Asıl iş burada başlıyor aslında. Bakın, E F T yani vuruş tekniğiyle o bastırılmış öfkeyi, o yükleri serbest bırakabilirsiniz. Ya da focusing diye bir yöntem var ki bu inanılmaz bir şey. Ağrıyı düşman gibi görmek yerine onunla masaya oturup konuşuyorsunuz. Sevgili ağrım, anlıyorum, bana bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Nedir o diye soruyorsunuz. İşte bu diyalog iyileşmenin kapısını aralayan anahtar olabilir. Şimdiye kadar hep konuştuk, analiz ettik. E hadi biraz da eyleme geçelim. Size şimdi hemen burada benimle birlikte yapabileceğiniz çok basit ama bir o kadar da etkili bir uygulama göstereceğim. O sembolik ağırlıklardan kurtulmaya başlamak için ilk adımı atacağız. Hazır mısınız? Şöyle rahatça bir oturun, derin bir nefes alın ve şimdi gözlerinizi kapatıp sırtınızda taşıdığınız o devasa çuvalı hayal edin. İçinde ne var? Başkalarının beklentileri, söylenmemiş sözler, yutulmuş öfkeler. O ağırlığı omuzlarınızda gerçekten hissedin. Şimdi o çuvalın bağlarının çözüldüğünü ve pat, sırtınızdan kayıp yere gümbürtüyle düştüğünü imgeleyin. O düşüşün sesini duyun ve omuzlarınızdaki o ani, o harika hafiflemeyi fark edin. Derin bir nefesle bu hafifliği içinize çekin. Ve bu hafiflik hissiyle birlikte içinizden ya da sesli olarak şu cümleyi tekrarlayın. Başkalarının yükünü taşımak zorunda değilim. Bedenim hafifliyor. Bunu tekrar tekrar söyleyin. Bu cümle o eski yorucu inançların yerine ektiğiniz yeni bir tohum gibi. Zihninize diyorsunuz ki, artık yeni bir yol var. Hafiflemek mümkün ve ben bunu seçiyorum. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Fibromiyalji bir kader değil, bir ömür boyu hapis cezası hiç değil. O aslında bir davetiye. Bedeninizden size gelen bir mektup. Diyor ki, hey, bugüne kadar beni pek dinlemedin, artık yeni bir konuşma başlatalım mı? Bu bir düşman değil, bir haberci. Bize kendimize daha iyi bakmamız gerektiğini hatırlatan bir alarm. Yani bütün bu anlattıklarımızı özetleyecek olursak, her şey tek bir adımla başlıyor. Sadece bir tane. Bedeninizle yeni bir konuşma başlatmak. Ağrıyı susturmaya çalışmak yerine ona bana ne anlatıyorsun diye sormak. İşte bu tek bir soru iyileşme yolculuğunuzdaki bütün denklemi değiştirebilir. Ve ben de bu bölümü size bu soruyu yönelterek bitirmek istiyorum. Şu an, tam şu an bedeniniz size ne söylüyor? Omuzlarınızdaki o gerginlik, karnınızdaki o düğüm, sırtınızdaki o sızı, acaba size hangi mesajı fısıldıyor? Belki de tek yapmanız gereken bir anlığına durup dinlemektir. O hikayeyi duymaya hazır mısınız?